50, orta segmentte iddialı bir oyuncu. Vivo'nun yeni akıllı telefonu 50, şık tasarımı ve güçlü özellikleriyle dikkat çekiyor. İşte 50 Lite'nin öne çıkan özellikleri. Ekran, 6.77 inç FHD artı ekran, canlı renkler ve keskin görüntüler sunuyor. 120 Hz yenileme hızı, akıcı bir kullanıcı deneyimi sağlıyor. Performans, 7 Gen 3 işlemci, günlük kullanım ve oyunlar için yeterli performansı sunuyor. 8 GB, 12 GB RAM seçenekleri ve 128 GB, 256 GB, 512 GB depolama seçenekleriyle geliyor. Kamera, 50 megapiksel ana kamera ve yardımcı sensörlerden oluşan çift arka kamera kurulumu bulunuyor. Ön kamera ile kaliteli selfie'ler çekebilirsiniz. Batarya, 6500 batarya kapasitesi ile uzun süreli kullanım imkanı sunuyor. 90 Watt hızlı şarj desteği ile kısa sürede şarj edilebiliyor. Diğer özellikler, 68 ve 69 suya ve toza dayanıklılık sertifikalarıyla geliyor. Ekran içi parmak izi sensörü ve yüz tanıma gibi güvenlik özellikleri bulunuyor. 15 tabanlı Funtouch 15 işletim sistemi. Tasarım, renk seçenekleri ile şık bir görünüme sahip. İnce ve hafif tasarımı ile elde rahat bir tutuş sağlıyor. Türkiye piyasası. Türkiye piyasasında da satışa sunulmuştur. Farklı RAM ve hafıza seçenekleri mevcuttur. 50. Orta segmentte güçlü bir alternatif olarak öne çıkıyor. Şık tasarımı, güçlü performansı ve uzun pil ömrüyle kullanıcıların beğenisini kazanacak gibi görünüyor.